dokuz Şubat. Adakçı Efkar abinin çok güzel bir mırmırı geldi sabah suyunda maşallah. Bayağı da iri.
Teşekkür ederim Ahmet.
Rastgele Efkar abi.
Bedavadan geldi, bedavadan.
Yıldıray balık avı turları.
Hüseyin gördün mü?
dokuz Şubat bir tane de Ahmet abim çekti. Ahmet abi balığa bakabilir miyim zahmet? Bakın arkadaşlar. Patır patır. Kupez gibi çıpra vuruyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Rastgele. dokuz Şubat. Yıldıray balık turu arkadaşlar.
Mutlu Kaptan'la Çupra'ya devam.
Yıldıray balık turu arkadaşlar. Bak çıpramız var.
Mutlu Kaptan'la Çupra'ya devam.
Evet abicim. Eline koluna sağlık abicim.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim.
Rastgele.
Sağ olasın.
dokuz Şubat. Yıldıray balık turu arkadaşlar.
Tahtalar.
Takozlar görünmeye başladı arkadaşlar Bodrum'da. Bakayım abicim. Rastgele abicim. Bak Ahmet abi de çekiyor bir tane.
Yine alıyorsunuz mamunla mı?
Karbonu kim bağlayacak yine?
Mamun mu?
He?
Mamun mu?
Yok abi.
Yengeç mi?
Yengeç abi.
Ahmet abi bunun ucu karbon bağlamamış ya.
Bir şey olmaz abi ona.
Allah ne verdiyse.
He?
Bir şey olmaz.
Görmez mi?
Üçlü takımda bir şey olmaz.
Bak abimiz aldı Ahmet abi. Sonra çıpra yok demeyin abi Bodrum'da bak. Avı bilen devamı kazanıyor. Yıldıray balık turunda.
Abi çupra var, hadi bakayım. Dibe, herkes dibini indirsin.
dokuz Şubat. Rastgele Ahmet abi.
Mamun, yengeç.
Bakın arkadaşlar.
Yılan dili Ahmet tek mi?
Yılan dili de olur, tek iğne de olur abi.
At bakalım Ahmet abi.
Sen ne ettin? Kaçırdın sen gittin. He? Kaçırdın?
Kaçırdım ya. Baktım. Bayağı iki üç metre geldi.
Rastgele Ahmet abi.
Eyvallah.
dokuz Şubat. Çıpraya devam arkadaşlar. Yıldıray balık turunda. Rastgele abicim.
Sağ olasın.
Ongarsana Hüseyin.
He?
Evet arkadaşlar, dokuz Şubat Hüseyin abinin çok güzel bir çuprası geldi sabah suyunda.
Şöyle baksana ya.
Rastgele Hüseyin amca.
Sağ ol, sağ ol abisi.
Yıldıray balık avı turları.
İnsanın adam oldu belli oluyor.
iki bin yirmi bir Yıldıray Balık Avı Turu. Sabah suyunda levreye devam.
Rastgele abicim. dokuz Şubat arkadaşlar. Yıldıray balık turu. Rastgele abicim.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
iki bin yirmi bir
Yıldıray balık.
Kavrada o ya.
Günaydın abi, hoş geldiniz.
Yıldıray Balık Avı Turları.
Sabah suyu arkadaşlar. Yıldıray balık turu arkadaş.
He?
on beş buradan mı aldın?
Sarı kanat abicim.
Evet.
Bakabilir miyim abicim bana? Rastgele abicim. dokuz Şubat. Bakayım abicim Karagöz'e.
Kızıl dökümcü yalnız bu.
Yıldıray balık turu arkadaşlar. Abimiz bir tane tabak gibi karagöz aldı. Rastgele abicim.
Sağ ol.
Günaydın abicim, hoş geldin.
dokuz Şubat iki bin yirmi bir Yıldıray Balık Avı Turu.
Rastgele abicim.
Balığa devam. Eyvallah kardeşim.
Bakayım abi devre. Sabah suyu arkadaşlar.
Sabah suyu.
Ortalık zindan gibi arkadaşlar.
Bak o da levrek. Onunki biraz daha güzel yani. Ama aynı ya.
dokuz Şubat sabah suyunda arkadaşlar devletler Yıldıray durumda. Rastgele abicim.
Beni çekmeyin ki ama. Çekiyor mu?
dokuz Şubat
dokuz Şubat iki bin yirmi bir Yıldıray Balık Avı Turları.
Yıldıray balık turu arkadaşlar.
Ne o?
Levrekler çifter çifter.
Bodrum'da yine devam.